yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi. Bugünkü test sayısı yüz yirmi sekiz bin üç yüz on iki. Bugünkü hasta sayısı iki bin üç yüz beş. Bugünkü vefat sayısı yetmiş yedi, iyileşen hasta sayısı ise bin altı yüz altmış iki. Toplam test sayısı on üç milyon altı yüz altı bin yedi yüz altmış dört. Toplam hasta sayısı üç yüz altmış sekiz bin beş yüz on üç. Toplam vefat sayısı on bin yirmi yedi. Toplam ağır hasta sayısı bin sekiz yüz otuz altı. Toplam iyileşen hasta sayısı üç yüz on dokuz bin yüz seksen bir. Bu haftaki hastalardaki zatürre oranı yüzde beş. Yatalak doluluk oranı yüzde elli nokta sekiz. Erişkin yoğun bakım doluluk oranı yüzde altmış yedi nokta bir. Ventilatör doluluk oranı yüzde otuz üç nokta dört. Ortalama temas tespit süresi dokuz saat. Filyasyon oranı ise doksan dokuz nokta yedi. Günlük test vaka oranı ise bir nokta sekiz.